İpleri her anlamda elimize almamız anlamına gelecek. Bunu da ifade edelim.
A Milli Futbol takımımız iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde çok önemli bir viraja giriyor ve yeni teknik direktör Stefan Kuntz bugün itibariyle sahaya adımını attı.
Norveç maçından sonra üç gün sonra on bir Ekim'de bu defa Letonya'ya konuk olacağız. Aslında Letonya gerçekten bizim için
Hemen arkamızda idmanların ilk gününde sabah antrenmanından sonra ikinci antrenman yapılıyor ve e, milli takımımız önce Norveç'te sekiz Ekim'de, arkasından da on bir Ekim'de Letonya ile karşı karşıya
birçok sıkıntı yaratmış bir takıma dönüştü. Hatırlanacağı üzere
Türkiye Futbol Federasyonu Riva Hasan Doğan kamp tesislerinden iyi günler.
gelecek. Kabadan hemen sizlere aktarsın. Ben de bu arada
A Milli Futbol Takımı hazırlıklara başladı.
paylaşayım.
A Milliler iki bin yirmi iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nda önce
yakalamıştık. Fakat bu seride Letonya yendikten sonra, Norveç'i üç sıfır yendikten sonra
Norveç, ardından Letonya ile karşı karşıya gelecek.
beraber
Şu anda da takımın bir kısmı antrenmana katıldı. Teknik direktör Stefan Kuntz tabii ki bu antrenman özelinde öne çıkacak isim.
oynayacağız. Tabii az önce
Alman teknik adam A Millilerle ilk antrenmanını yapıyor. Yaklaşık beş yıl Almanya yirmi bir yaş altı takımını çalıştırdıktan sonra hemen kameramanımız Yavuz Alp hemen ekrana getiriyor.
direkt olarak
Yardımcılarıyla beraber antrenmanı takip ediyor. Takımın tamamı bugün burada yok.
tek maç eleme usulü oynayacak ve her
Bu arada Rüştü Reçber de antrenmanı izlemek için geldi. Eski milli kaleci, yanında Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekillerinden Servet Yardımcı ile beraber Rüştü Reçber de antrenmanı takip edecek.
on üç olacaklar.
Onu da ekrana getirmiş olalım.
Az önce yanlış bir ifade
A Milliler sekiz Ekim'de Kadıköy Fenerbahçe Ülker Şükrü Saracoğlu Stadyumunda Norveç'le karşı karşıya gelecekler. Ardından Letonya deplasmanı var. Ee, grupta aslında Mart ayı özelinde bakarsak iki galibiyet, bir beraberlikte dokuz puanla grup lideri bir A Milli Futbol takımı vardı.
Reçber'de
Ancak daha sonra kötü bir Avrupa Şampiyonası, arkasından Dünya Kupası elemelerinde oynanan maçlardaki performans düşüklüğü ve son nokta Hollanda deplasmanındaki altı birlik mağlubiyetle geldi.
bunu da ifade edelim. Tabii sahada gördüğümüz oyuncu sayısı söylemiştim.
O maçın ardından teknik direktör Şenol Güneş'le yollar ayrıldı ve
Başka bir sahada rejenerasyon çalışması
yapılan temasların ardından teknik direktör Stefan Kuntz göreve başladı.
yarından itibaren
üç yıllık bir anlaşma imzalandı Alman teknik adamla. Bugünkü antrenmanda Kenan Karaman, Kaan Ayhan, Mert Müldür, Rıdvan Abdülkadir, Rıdvan Yılmaz, Abdülkadir Ömür, Berat Trabzonspor'dan, Caner Erkin, Karagümrük'ten Hakan Çalhanoğlu'nu görüyorum. Kenan Karaman'ın elinde bir problem var. Beşiktaş'ın bir hafta önce oynadığı Altay maçında kırılmıştı. Sol el parmağından biri. Kenan Beşiktaş'la maça çıktı.
Bugün itibariyle iki maçında oynayacağı iki önemli maçın çıktı.
Hafta sonu forma giydi ama ameliyat olması gerekecek. Elindeki kırığın daha çabuk iyileşmesi için. O nedenle Affedersiniz, kadrodan çıkartılacak. Bugün antrenmanda Norveç maçı sonrası kadrodan çıkartılacak Kenan. Halil Dervişoğlu kadroya katılacak. Dün maç oynayan oyuncular antrenmanda yok. Ee, yenileme antrenmanı yapacaklar. Ozan Tufan da bu arada burada. Ozan'la da antrenman öncesi konuştuk. Kalecilere dönelim. Uğur ve Altay. Sinan Bolat üçüncü kaleci olarak takıma çağrıldı. Belçika'nın gen takımında forma giyiyor Sinan. Henüz kadroda değil, katılmadı Riva'ya. O da sanırım yarın gelecektir veya bu akşam. Fenerbahçe ve Trabzonspor'un kalecileri Altay Bayındır ve Uğurcan Çakır. İki genç ve iki önemli Türk kaleci A milli takımda forma yarışında. Altay'da Uğurcan da sezona iyi başladı. Fenerbahçe ve Trabzon ligde iyi bir performans ortaya koyuyorlar. Kaleci performansları da tabii takımların bu sezon sekiz haftada ortaya koydukları performans da önemli oldu. Artık kararı Stefan Kuntz verecek. Sinan Bolat şu an için üçüncü kaleci durumunda. Tekrar takıma dönelim. Hakan Çalhanoğlu Inter'le beraber maçlara devam ediyor. Ozan Tufan İngiltere'den geldi. Ee, artık Watford forması giyiyor Ozan. İngiltere'ye transfer oldu. Ee, bu arada Caner Erkin de bir süredir milli takıma çağrılmamıştı. Hemen önümüzde Fenerbahçe'den sezon başında anlaşamayınca ayrıldı. Fatih Karagümrük'e transfer oldu Caner. Hemen önümüzde şu anda yüzü de bize dönük. Sol bek pozisyonunda Umut Meraş ve Rıdvan Yılmaz A milli takımda öne çıkan iki isimdi. Caner Erkin de tekrar A milli kadroya dahil edildi. Oynayıp oynamayacağı konusundaki bilgilere bakacağız tabii ki. A millilerin bu sene bu maç özelinde kadroya çağrılan oyuncular arasında farklılık gösteren bazı isimler var. Ee, daha önce çağrılmayan isimlerden biri Serdar Dursun. Fenerbahçe'de forma giyen forvet oyuncusu ilk kez A milli takım heyecanı yaşayacak. otuz yaşındaki Serdar Dursun Almanya'da geçirdiği uzun kariyerin ardından Fenerbahçe'ye transfer oldu. Yine e, Berkan Kutlu Alanyaspor'dan Galatasaray'a transfer olmuştu. Bu sene Galatasaray'ın on birindeki oyunculardan biri haline geldi. Berkan da ilk kez A milli takım heyecanını yaşayacak. O da bugün şu anda antrenmanda yok. Berat Özdemir, yirmi üç yaşındaki Trabzonsporlu oyuncu. Gençler Birliği altyapısından yetişen bir Ankaralı Berat. O da A milli heyecanını ilk kez yaşayan oyuncular arasında.
yer alacak bu kampla beraber. A milli takımdaki en yaşlı oyuncu, en tecrübeli oyuncu Burak Yılmaz. Lille'in kaptanı Burak, Temmuz bin dokuz yüz seksen beş doğumlu, otuz altı yaşında artık Burak ama performansı, golleri devam ediyor. Burak sonrası tabii Caner Erkin'i yine tecrübeli oyuncular arasında ifade edebiliriz. Aynı zamanda seksen sekiz doğumlu otuz üç yaşındaki Sinan da yine takımın tecrübelerinden bir diğeri. En genç oyuncu yirmi bir Mayıs iki bin bir doğumlu Rıdvan. Ee, Rıdvan henüz yirmi yaşını, yirmi yaşında. Rıdvan'la beraber Orkun Kökçü iki bin, Aralık iki bin doğumlu Orkun, o da yirmi bir yaşında. Orkun da genç isimlerden biri. Bir taraftan da yeni bir jenerasyon hazırlıkları var. Tabii önümüzdeki maçlarda bu yaş aralığı daha da düşecektir. Artık Dünya Kupası sonrası bazen bazı maçlarda belki mecbur kalınırsa
Kameraman arkadaşım Barış Güven de size gösterecek. Caner Koçak da şu anda
seksen dört seksen beş pardon seksen altı seksen sekiz doğumlu arası oyuncular gelebilir ama artık yavaş yavaş jenerasyon değişiyor.
yine bir başka Michael Regner kaleci antrenörü olarak
Stefan Kuntz bugün bazı gazetecilerle bir araya geldi. Onun açıklamaları var.
Ümit Axel Witsel
Stefan Kuntz da heyecanlı olduğunu ifade etti.
fizik performans antrenörü olarak
Ee, Hamit Altıntop'la beraber gazetecilerin sorularını cevapladı.
katılan iki yardımcı derken yardımcı antrenör olarak bunlar daha özel alanlarda çalışıyorlar.
Kendisine tazminat sorusu soruldu. O da esprili bir şekilde her sözleşmede olduğu gibi benim sözleşmemde de var.
Yan ve de
Eğer işten ayrılırsam Almanya dönüş uçak biletimi Türkiye Futbol Federasyonu karşılayacak. Ama bu esprili bir cevaptı. Onu da hatırlatalım. Bu yanıtı verdi.
tabii
Antrenman öncesi Ozan'la konuştuk. Ozan röportajında Stefan Kuntz'un kendisiyle, kendileriyle görüştüğünü, özellikle disiplin ve mental anlamda bazı istekleri olduğunu ifade etti.
ifade etmemiz
Artık ne istediğini maçlar başladıkça, ilk on biri gördükçe, antrenmanlara daha sık geldikçe görme şansımız olacak.
özellikle milli takımımız
Evet, antrenmanın belli bir kısmını ekrana getirdik.
farklı duygular yaşattı, inişli çıkışlı duygular yaşattı diyelim.
Bugün antrenmanda dokuz on oyuncu var. Sebebi diğer futbolcuların dün maç oynadıkları için yenileme antrenmanı yapmaları. Yarın tam kadro olacak A milliler. Biz o antrenmanda da burada Riva'da olacağız saat on yedide.
Uzun
Kameramanımız Yavuz Alp Yamaner'in görüntüleriyle A Milli Futbol takımının Riva'da iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerinde Norveç ve Letonya ile oynayacağı maçlar öncesi yaptığı ilk antrenmanı ekrana getirdik. Ben Övünç Özdem. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.